Sağlık Bakanı Sayın Fahrettin Koca, size sesleniyorum. Şu anda Medical Park Kocaeli Hastanesi'ndeyim. Yarın ameliyat olması gereken annem kanser ameliyatı olacak, kanser cerrahisi ve bu hastane bizden istenen para karşılığında bir fatura vermeyi kabul etmediği için ameliyatı iptal etti. Şu anda param yanımda. Bu hastalıkla alakalı ameliyatları tamamen %100 devlet kapsamında olduğunu, devletin karşıladığını çok iyi biliyorum. Fakat maalesef bu arkamda görmüş olduğunuz hastane, Medical Park Kocaeli Hastanesi, bu ameliyat karşılığında bizden para istedi. Bunu vermeyi kabul ettim. Şu anda çantamda param ama karşılığında bir Türk vatandaşı olarak sadece ve sadece fatura istediğimi beyan ettim. Fatura veremeyeceklerini ve bu sebeple de ameliyattan da vazgeçtiklerini, buna hakları olduğunu ve iptal ettiklerini söylediler. Lütfen elinizden geldiğince bu videoyu paylaşın. Gerekli yerlere ulaşmasını sağlayın ki herkes hakkını bilsin. Hakkımızı kimsenin yemesine müsaade etmeyelim. Türk vatandaşı olarak Cumhurbaşkanımızın bizlere tanıdığı bir hak var. O da kanser hastalarının kanser cerrahilerinin ve tedavilerinin her türlü hastanede ücretsiz yapılması gerektiği. Kocaeli Medical Park Hastanesi'nden şu anda resmen kovulduk. Kovulmamızın sebebi de ödeyeceğimiz para karşılığında fatura istememiz. Fatura vermeyi kabul etmedikleri için ameliyatımızı iptal ettiler. Lütfen paylaşın.